Herkese selam arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 55.000 ucu var kardeşim ve yeni sandık da geldi bildiğiniz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi premium sandığı bu galiba. Dur Semih Bey'e hemen soralım kardeşim. Semih Bey, bu premium sandığı. Bu kutu mu geldi? Ha, özel sandık mı geliyordu? Premium geldi yani.
Özel sandık gelecek de premium'u geldi.
Bunun bu arada 2 ayda 4 kere falan premium sandığı geldi. Çok fazla premium sandığı geldi kardeşim. Sen burada gördüğünüz gibi iki tane var.
Dört kere değil.
Arkadaşlar sizlere de bu arada tekrardan hoş geldiniz. Bir like atıp bir daha bulursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum ve hızlı bir şekilde ne yapıyoruz Semih abi? Ne yapacağız şimdi? Neyi açalım?
Lucky tamam Sasuke.
Bir bundan bir yandan bir bundan. Ay!
Oy.
Lucky fullen ya, Lucky nasıl fullen daha 22 idi ya. Yoksa şey mi oluyor lan?
Tak eğer saati gelecek.
Çıktığında sıfırlanıyor büyük ihtimal.
Hop tak.
Aa gelmedi, dur tekrar açalım.
34 şans kazanıldı.
Abi yapma bunu bana ya arkadaşlar, bu ne ya öyle. <laughs> Güzel güzel.
<laughs> Aha. Buz
Ay
Oy.
atmadı.
oy.
Oy.
Ne oldu lan bir anda öyle no pain? <laughs> Bir anda valla her şeyi verecek sandım ama. Aa bu
Aha.
Oy.
paraşüt mü lan bu?
Ofu paraşüt.
Ay lan çok güzelmiş lan bu harbiden, bekle bir. Harbiden çok güzel paraşüt.
Pek de iyi değil ama çok da iyi.
Lan neyi pek değil, ben beğendim valla.
Düz paraşüt.
Böyle dümdüz paraşüt yapmışlar. Allah'a emanet gider yani bu.
Evet.
No pain bunda gidersin sen ha.
Eyvallah.
Aha. Buz ateşi sapkası.
Buz ateşi attı. Hop.
Abicim var mı ya bizim? Hop.
Sasuke bence biz uca basmıyoruz o yüzden.
Harbiden abi bekle şunları bitireyim ben.
Direkt.
35 şans kazanıldı yazıyor. Ay.
Evet.
Yemin ederim bu sefer vermezse ben bırakacağım YouTube'u.
Aynı şey verecek.
Bak gördün mü?
Tamam.
Devam devam.
<laughs>
Ay.
Geldi.
Ulan tam dedim kırmızı set versin artık, yemin ederim. Bunu verdi mi?
Tamam şimdi.
Bu mu? Yok bu.
Oğlum aynı şeyleri aynı vermedi bir daha fark etti. Aynı şeyleri vermiyor. Bir daha var.
Ya bir kere info verdi ama tamam sadece bu set kaldı. Bu da gelmezse de olur yani. Güzel devam. Bak şöyle bir gözümüzü kapatıp basmamız.
Set hop geldi.
Evet ne oldu lan?
Tak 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 yapsana bir Sasuke.
Ve böyle bunun gibi Semih Bey yani bu böyle mi yani?
Evet. Gelecek. Geldi. Geldi bir daha.
Gözükmeden bir 10 tane vursana bir bak.
Bir daha.
<clears throat> Basılmıyor ki, baga giriyor.
Geldi. Hop geldi. Yeter yeter basma.
Abicim yeter, yemin ederim.
Hop.
Oy fazlaca gitti lan.
Sakin.
Abicim böyle olmaz.
Aa.
<laughs> Ama böyle olmaz. Bir atladık ama.
Tamam şimdi o premium sandığa girsene bir alttakine.
Bu yeni mi geldi?
Şimdi yalandan bas. Çünkü aşağıda gördüğün gibi basılmamış.
Tamam açayım o zaman bundan bir iki. Açayım bir iki bundan.
Leha.
Lan bas.
Hop.
Aa, garanti ödül bu ne lan? Lan böyle bir şeyim var oyunda. Aa doğru lan doğru.
Gotik pop set.
İkinci de yok değil mi? Evet bunda yok.
Hop.
Bas. Oy.
Oy hakemeye bak oğlum bu ne?
Hakeme güzel lan. Bir saniye.
Valorant'ta evet.
Oğlum hakeme harbiden güzel. Aa dedi ondan şeyi kesti değil mi?
Merhametsiz. Ha.
Ümit kesti Sinan'dan.
Aynen. Dur ben de gidip kalandan primleri toplayayım hemen.
Bir de dur, en önemlisini göstereyim Semih abi. En önemlisi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunları hem parçalayalım. 270 bin olmuş. 270 bin. Gördüğünüz gibi çok fazla yani kardeşim. Arkadaşlar bu alttaki premium'dan biraz denedik.
Bir tane bas.
Yani güzel değil. Bir tane daha son bir basalım. Tamam, bu kadar yeter.
Bir kere daha son bas. Bir kere daha son bas.
Tamam, bu Semih abi için.
Bir kere daha bas.
Bu da bekle, şunu bir açalım.
Geldi.
Bekle. Bu da kardeşim tam şu anda like atanlar için.
Bir tane daha bas.
Attın mı kardeşim, hadi bekliyorum.
Yok.
Son şansın hadi. Hop.
Bak.
Allah be. No P senin için de açıyorum.
Bir daha, bir daha.
Ayıp olmasın diye. Yeterli. Yeterli arkadaşlar. Oyun bak yoksa verirdi biliyorsunuz. Hop. Abicim buradan o seti alalım. Gidelim kardeşim.
Bir kere geçsiz açsana. Geçli. Ne diyorlar ona?
Harbiden ha.
Geçsiz.
Onu bir açalım bekle abi. Böyle bir açalım arkadaşlar çünkü diğerinden vermiyor. Bakalım neler olacak.
Açma. Aç.
Abi harbiden o set yani hiç böyle hiç yanından bile geçmiyor. Hadi.
Geldi.
Abicim ah lan.
Yok.
Ben böyle gelecek sanıyorum ama bekle bir böyle açalım. Bu daha heyecanlı gibi lan.
Aç aç geç aç.
Bak şöyle işte. Dondu ay bak böyle.
Dondu. Ha, kesin geldi dondu ha.
<clears throat> Abicim yok. Ulan bir verse var ya, yemin ederim bir verse.
Abi.
Bekle bu taktiği deneyelim. İlk bu ziyarı çıkardığında böyle açmıştım ben. Hatta anısını anlatayım mı No Pain? Ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Bak yemin ederim. 2 tane yok 3 tane klasik sandığım vardı.
Hı.
Hatta buz diyarını çıkarttığımda ağlamıştım. Yani çünkü harbiden çok istiyorum yani öyle buz diyarını. Yani farklı bir silah yok zaten geliştirebilir. Onu tarlaya karıştır. <laughs> Bak işte. <laughs> Ne oldu? 3 tanem vardı. 2 tanesini normal açtım. Sonra dedim ki boş boş açacağım ama bir tanesi bir totem yapayım. Böyle bir 10 kere, 11, 13 kere falan böyle bastım. Sonra böyle buz diyarına basıyorum ha, böyle boş boş basmıyorum. Buz diyarına basıyorum çünkü buz diyarını istiyorum. Sonra açtım, buz diyarı verdi. Sen heyecanlanmaz mısın?
Yok abi.
Bak yemin ederim ciddiyim ha. Ya abicim vallahi oğlum ciddi alan, vallahi ciddi söylüyorum.
Nasıl ki ya? Bende de.
Böyle o oyuna işte Naruto falan da böyle başladı işte, böyle beraber oynuyoruz, böyle beraber oynuyoruz işte.
Evet.
Sonra ne oldu? Benim yine bir 5-6 tane falan kutum var. Klasik sandığım. Ve ben dedim ki Naruto'ya toplamaya başlıyorum. Sonra Naruto da dedi ki hayır geri senin yerine harcarım. Harcayalım beraber toplamaya başlayalım. Hayır dedim. Sonra tuvalete gittim. Sonra gelirken baktım Naruto kutuları açıyor. Yemin ederim son geldiğimde son kutuyu açıyordu. Ben ona tam sinirleniyorum, vuracağım. Baktım bu ziyar çıktı. Sonra gittim 2 level falan yaptım. Yani o gün de çok mutlu olmuştum. O gece.
Abi.
Gece saat 2 falandı.
Yok abi.
Hatırlıyorum arkadaşlar. Vallahi ciddi alın, bunlar doğru düzgün anılar yani.
Abi.
Ya hadi ver be artık ya.
Diyene denesen Allah'ına.
Yok ki.
Buna mı?
Allah için. He Allah için.
Tamam lan sen Semih abi için buna bir deneyelim arkadaşlar. Harbiden bir tık vermiyor, sinir ediyor ama. <laughs> Bir saniye.
Aha geldi. Aa, kafası geldi.
<laughs> Oy.
Aa.
Güzel güzel.
Sasuke bir şarkı yapsana, bir şey göstereceğim.
Varmış bunlar ama. Bekle.
3 tane varmış oğlum çantada.
Aa.
Allah.
Oha, çok güzel şeyler veriyor da.
Oha ama. Ben gidip primleri toplayayım da.
Ay.
Geldi mi? Bir şey söyle.
Geldi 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 geldi.
Geldi. Allah'a şükürler olsun. Bak ben gene beni dedim.
Allah'a şükürler olsun harbiden ya. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Şunu da göstereyim size. Böyle yarısı kemik, yarısı solu da ne orası ne yapayım? İşçi adamı galiba.
Aa, robot.
Ha robot, bir de sağda kemik var, anladım. Yoksa robotlar bize savaş mı açacak?
İstek atsana bana Sasuke oyunda.
<clears throat> Evet.
Oo.
Bunu hatırlıyorsun ki geldiğinde.
Oo. Hatırlıyorum hatırlıyorum, güzel set ya.
Sasuke.
Yarı yarı da bu farklı yarı yarı yani.
Ya kırmızısı.
Ama bu daha fazla yarı yarı. Bu
Bıçak.
Kırmızı.
güzel, ben bunu beğendim de. Bu D hitbox bu büyük, bunu düşük, evet fazla bunun ya. Kaç tane destansı olduğuna bakalım arkadaşlar hemen. Lan bu ne lan?
205 oldu.
Bunu parçalayayım mı?
Kullan dediğinde ikiye ayrılır.
Aga be, ah be.
Abi hile
Şimdi arkadaşlar setlere baktığımıza göre şimdi Sem Bey dedi ki gel bir klasik sandık basalım.
Sasuke. Şimdi dilek tut.
Basalım dedim de yani istiyorsanız yani. Hangisine direkt?
Evet buna dilek tut. Tamam.
Tamam hadi bismillah. Açıyorum o zaman.
Evet.
Hangisini açayım?
Hadi hadi.
Tamam.
Var mıydı?
Oy.
Vardı. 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 6 tane 7 tane.
İkisi de güzel geldi ha.
6 tane 7 tane var. Çok iyi.
Tamam bas. Oğlum çok güzel ha, böyle direkt böyle sanki böyle gelecekmiş gibi. Toplum polisi.
Bunu diğer sefer de almıştık.
Vallahi aa iki tane oldu. Devam. Oy.
Ay, bu yok vardı.
Oy.
Vardı.
Ne oluyor lan?
Ejderha.
Vardı işte.
Bekle bir tekli basayım mı bir iki? Bekle bir. Belki tekli de verir.
Evet.
Oğlum güzel doldurduk lan. Güzel fullledik ha. Devam.
Neyi fulledin de?
Ay. Lan destansı sandım ya.
Vardı. Sağlık olsun.
Fulleniyor, kaç kaldı? Son bir. Hadi bakayım. Garanti verecek değil mi?
Evet direkt veriyor.
Hadi ver lan artık.
Biraz geç dolmaya başlayacak yanlış değilse.
Aynen aynen, şerefsiz ya.
Vardı.
Burada fazla bir çıktık galiba. Ver be artık.
Oğlum keşke biz böyle bak Sasuke.
Ben
Mantık ne biliyorsun? Biz dilek basmaya devam et ben konuşayım.
<clears throat> Evet.
Dilek tuttuk ya. Keşke bu dileğe yaklaşırken bir destansı verse olmaya. Anladın?
Değil mi? Aa, o yandan çok efsane olurdu ama şansları verir de şu an bir tık şanssız biz ya.
İşte
Aha.
Aha doldu.
yoldu.
Niye vermedi?
Tam bas. Onu bas. Bir daha bas.
Ya abicim hani ya?
Tam bas. Geldi.
Ay. Lan o değil, o değil.
Aa bu değil.
Oy o
Oo.
Aa, kullanmadı.
değil. Çok iyi lan.
4, 4 tane. Yok 4 tane vardı o setten. Salak.
Harbiden mi? Ay Allah belanı versin, sevindim ya.
4 tane var. Bir daha bas.
Lan başka bir set verseydi keşke ya.
Bir daha bas. Bas sıkıntı yok bas.
Artık ver lan. Sema fullendi, vermesi lazım değil mi?
Anlamadım şimdi bak. Basam.
Ay!
Geldi. Bu vardı. Vardı.
Ya yeter. Abim yok bir sürü.
Dolmadı Sasuke. Tam da az kalmış olmasına. Sıkıntı.
Hani tam dolmadı? Abo hiç vermiyor.
Uca uca. Hop geldi. Hı.
Lan ver artık, senin hayatını var ya ben. Oğlum Semih abi harbiden tüm UC gitti salak yüzünden.
Uca bırak. Az. Ben de yapmadım ki sen yap.
Oğlum bir tane destan çıkardı. Keşke olmayanlardan gelseydi ya. Ay yeter be.
Geldi. Yeter oğlum yeter. Çarpı tamam.
Yemin ederim arkadaşlar uzak durun buradan. Çok UC gidiyormuş. Allah belanı vermesin senin. Son bir ne yapacağım biliyor musun Semih abi? Bak son bir. Direkt tutacağım. Direkt onu çıkacağım. Yeter.
Peki bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Dur.
Çıkardığımız her şeyi gösterelim kardeşim. Bir de bu set çıkardık. Klasik bakayım. Bu harbiden güzel.
Of o ne kasa öyle. Neyse.
Aa, arkadaşlar harbiden çok güzel görünüyor yani.
Bunun kaskı da var Sasuke.
Set. Hani harbiden bu yakıştı. Hemen bir bakalım kaskına. Hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Go. Bu. Dur dediğinde duracağım.
Aa, o yeşilin mavisi işte.
Bu.
Aynen. Hey Rabbel alem ya Huda.
Bu mu? Bu ne oğlum?
İn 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 in. Ne oğlum ha? Ha o.
Bu. <laughs>
Bir altındaki. Bu.
Yok ya, kaskı yakışmamış.
Yemin, vallahi bu kaskıdır.
Tam kaskı yakışmamış bence.
Ha yakışmış. Okey.
Doğru doğru. Okey, sorry. Ya bu bence daha çok yakıştı.
Biz.
Kaskı gördüğünüz gibi o işte arkadaşlar. Bence bu daha çok yakıştı. Nerede lan bu? Oğlum harbiden o nerede lan? <laughs> Tamam fazla <laughs> nane yedim. Tamam, kısacası arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bunlar işte geldi. Güzel bir şekilde 3 tane destan çıkardık. Hemen şuradan arkadaşlar destansı kaç tane olduğunu da gösterelim hemen. Şöyle 207 tane destansımız olmuş bulunmakta kardeşim. Kaçtı? 204 büyük ihtimal. Biz şu an 207 yaptık. Daha ne olsun kardeşim, daha ne yapalım? Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Çok iyi kardeşim. Çok teşekkür ediyorum izlediğin için. Buraya kadar izleyenler varsa çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Bunların da istiyorsanız klasik maçı gelebilir. Görüşürüz. Bay bay. Yorumlarda ve like atarak belirtebilirsiniz. Bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.